Ay, ay Süleyman Efendi. Dur, dur yardım edeyim ben de sana. Gel. Zehra nerede?
Ya eczaneye merhem almaya gitti. Geç, geç.
Geç, geç otur şöyle Süleyman Efendi. Gel, gel. Oh. Ay, ay. Yavaş. Oh. Ben bir yastık getireyim. Ah Allah. Başımıza gelenlere bak. Şöyle.
Sa sağ olun, sağ olun efendim.
Yavaş. Yavaş.
O şerefsiz birdenbire beni itince kafamı çarptım herhalde. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Emre Bey'i koruyamadım ben ya.
Yani eli bıçaklı psikopatın teki size saldırmış. Ne yapabilirdin ki Süleyman Efendi? Kaldı ki yine cesurca karşı koymuşsun.
Bir gün bunun olacağı belliydi. Defalarca söyledim. O Hicran'ın eşi olacak kılıksız adam elini kolunu sallaya sallaya geldi evimizi bastı. Hep Hicran sardı bu belayı başımıza.
Ne talihsiz kız. Ne durumda acaba? Hangi hastaneye gittiler biliyor musunuz? Oh. Yani yanında olalım, yalnız bırakmayalım.
Oh.
Ya hastaneye gidelim mi Süleyman Efendi?
Yok efendim, ben konaktan ayrılamam. O şerefsiz gene kaçtı. Onun ne yapacağı hiç belli olmaz. Bakarsınız maazallah konağa geri döner, bir şey olur.
Ya tanıdık bildik bir aile doktoru falan vardı. Bir arayalım onu.
Ay var var tabii. Çağıralım hemen. Ben de şoktayım. Ne yapacağımı şaşırdım. Ben arayayım sen konuş olur mu Burak'cığım? Al canım. O at hırsızı kocan belki işe yarar. Bu sayede tamamen kurtuluruz senden Hicran. İkiniz de defolur gidersiniz hayatımızdan.
İnanmıyorum. Bu kadar kan Hicran'dan mı çıkmış? O manyak Emre'ye bir şey yapmamıştır değil mi ya? Yok canım, o kadar da değil. O kadar ileri gitmiş olamaz. Ama aferin Soner. Bu sefer işini düzgün yapmışsın. Allah'ım inşallah en yakın zamanda zavallı Hicran'ın yasını tutarız.
Yeliz.
Ay teyzeciğim. Ne oldu burada böyle? Herkes iyi değil mi? Bir sorun yok.
Sorma. Soner Hicran Hanım'ı bıçaklamış.
Aa, ay gerçekten mi? Ne olmuş peki? Yani polise falan haber verdiniz mi siz? Hicran Hanım iyi mi? Ölmedi değil mi?
Hicran'ı bilmiyorum. Emreler apar topar hastaneye götürmüşler. Ama durumu iyi değilmiş galiba. Ben sonradan fark ettim olanları. Buraya da yeni geliyorum. Ay, akıl alır gibi değil. Ya içeri de girseydi, bize de saldırsaydı?
Yok yok. O manyağın hedefi Hicran. Bize bir şey yapmaz.
Sen öyle san. Süleyman Efendi'ye de saldırdı. Adam içeride bir türlü kendine gelemiyor. Sen nereden geliyorsun?
Ben dışarıdan geliyorum. Ay ben çok kötüyüm. Gerçekten burası korkunç. Daha fazla dayanamayacağım buna.
Kendinde mi?
Bilmiyorum. Hicran. Hicran, Hicran. Bak. Uyumayacaksın. Uyumak yok, tamam mı? Uyumayacaksın. Şu an beni duyuyor musun? Hayır, hayır, hayır. Uyumak yok, uyumak yok. Kendine geleceksin ve uyumayacaksın, tamam mı? Uyumak yasak. Hayır, uyumayacaksın. Tamam mı?
Ben hayatımda ilk defa kendimi tamamlanmış hissettim. İçimdeki boşlukların hepsi doldu. Sen benim yaralarımı sardın. Ben de aynısını yapayım senin için. İzin ver. Hayatın getirdiği bütün zorlukları biz el ele karşılayalım.
Hayır, hayır Hicran bana bak. Bana bak, bana bak. Bende kal. Hadi hadi bir kez daha bak bana. Uyumak yok, hayır Hicran olmaz, olmaz Hicran. Uyumak yok Hicran, uyumak yok Hicran. Ne olursun yapma bunu, yapma ne olursun. Hadi ne olursun. Bak ben yapamam sensiz. Ben yapamam. Olmaz ne olur. Hadi aç gözlerini ya. Bak hadi aç gözlerini. Olmaz böyle ya.
Tamam, tamam teşekkür ederim. Yani bu civarda devriye arabası geziyormuş. Polis olaydan haberdarmış.
O polis Soner'in peşinden gitti. Aslında bir iki elde silah sesi duydum ama demek ki elinden kaçırdı. Of.
Ay çok geçmiş olsun Süleyman Efendi. E, nasıl saldırdı Hicran'a siz gördünüz mü?
Efendim o, o soysuz Emre Bey'e saldırdı.
Nasıl ya? Emre'ye mi saldırdı? Emre iyi mi peki? Yaralandı mı?
Bak sen iyileşeceksin. Tamam mı? Melek için iyileşeceksin. Benim için iyileşeceksin. Ne olur hadi. Hadi aç gözlerini. Hadi. Bak biz, bak biz, biz seninle çok mutlu bir aile olacağız. Biz seninle çok mutlu bir aile olacağız hadi. Hadi aç gözlerini. Hadi bende kal. Bende kal. Bak bende kal. Tamam. Bak tamam. Tamam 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 yok bir şey. Yok bir şey bak ben buradayım. Ben buradayım tamam mı? Ben buradayım. Ben senin yanındayım. İyileşeceksin. Sana söz veriyorum iyileşeceksin.
Yo yo Emre Bey'in hiçbir şeyi yok efendim. Ya zaten ben araya girdim hemen. Ama o herif beni itince birdenbire kafamı vurdum. Her şeyi unuttum, kaybetmişim kendimi yani. Ama sanıyorum Hicran girdi araya.
Fedakar kadın tabii. Zavallı Hicran. Ay bu kadının çekmediği çile kalmadı yemin ederim. Acaba nasıl oldu durumu ya? Bir Emre'yi mi arasak?
E yok, şu an aramasak daha iyi. Yani Hicran'la ilgileniyordur. O müsait olunca bizi arar.
Doğru, haklısın. Ben düşünemedim.
Hicran. Hicran. Ben seni böyle daha yeni bulmuşken. Ben seni bırakamam. Olmaz Hicran. Olmaz. Olmaz.
Ay Zehra nerede? Kapıları pencereleri kontrol etmek lazım.
Tamam ben ben hallederim efendim şimdi.
Bahçeye çıkan kapıyı da kontrol et Süleyman Efendi.
Baş üstüne efendim, baş üstüne. Ay.
İyi misin? İyi misin?
Yo yo iyiyim. Birden kalkınca başım döndü herhalde. Gidelim.